Genişten görüntü ya. Biraz şey yapayım. Genişten genişten.
E, Meteoroloji Genel Müdürlüğü olarak e, tarım sektörüne verdiğimiz hizmetlere ilişkin e, burada bir stand kurduk. E, Meteoroloji Genel Müdürlüğü olarak bütün tarımsal faaliyetleri hemen hemen tamamı meteorolojik e, olaylara bağlı olarak gerçekleşiyor. Ekim dikim zamanları olsun, hasat zamanı olsun. E, efendim Ekim'den sonraki bitkinin olgunlaşma döneminde efendim e, kuvvetli yağışların etkisi olsun, don tahminleri olsun, e, efendim e, ilaçlama zamanının belirlenmesi olsun, meteorolojik koşullara bağlı olarak yapıyor, gerçekleşiyor. Şöyle diyebiliriz, e, tamamen kontrol edemeyen faktör olan meteorolojik faktörleri tarımın e, olmazsa olmaz gerçeklerinden bir tanesi. Verim, yani ürün yetiştirici için hem verim hem kalitenin artırılması için meteorolojik koşulların bilinmesi çok ehemmiyet arz ediyor. Bu anlamda biz Meteoroloji Genel Müdürlüğü olarak e, çiftçilerimize bütün tarımsal faaliyetlerinde meteoroloji bilgi desteği sağlayarak hizmet vermeye çalışıyoruz. Yani hizmet verdiğimiz sektörün başında tarımsal e, tarım sektörü geliyor. Aynı zamanda Meteoroloji Genel Müdürlüğü biliyorsunuz Tarım Bakanlığı'na bağlı e, bir kuruluş olarak hizmetini yürütmekte. E, bu ölçümlerle ilgili nasıl ölçüm yapıyoruz? Onunla ilgili ben size bir e, meteoroloji ölçümü nasıl yapılıyor? Bir orada bir otomatik gözlem istasyonumuz var. Onu ben size bir anlatmak isterim. Burada gördüğünüz taşınabilir otomatik meteoroloji gözlem istasyonu. Yani otomatik meteoroloji gözlem istasyonu nedir? Kendisi otomatik veri elde edip e, efendim sensörler vasıtasıyla elde ettiği verileri işlemciye gönderir. İşlemci bunları efendim anlaşılır dile e, çevirerek bizim anlayabileceğimiz e, veriler şekline getirirler. Biz de bu verileri bütün sektörlerde, özellikle tarım sektöründe kullanıyoruz. İşte burada bir yağış ölçerimiz var. Yağış e, ölçeri nasıl bir e, çalışma sistemi var? Buraya yağış, şurada belli bir e, çapta bir yağış ölçerinin ağzı var. Bu, buradan yağmur suyu doluyor. Buradan e, içinde bir sensör vasıtasıyla, ağırlık sensörü vasıtasıyla her e, iki metre yağışta bir e, sinyal göndererek yağış miktarının hesaplanmasına faydası oluyor. Bu da metrekareye düşen yağış cinsinden e, yağışın cinsi, e, yağışın miktarını ölçmemize e, sağlıyor. Onun dışında efendim bu sensör e, hem yağış e, yağışın dışında sıcaklık ve nem sensörü var şurada gördüğünüz gibi. Bu sıcaklık ve yağ, e, sıcaklık ve nem sensörü de bize anlık sıcaklık ve nem verilerini verebiliyor. Ee, içerisinde aynı zamanda hava basıncını ölçen sensörümüz var. Havanın e, ağırlığını ölçen, havanın basıncını ölçen bir sensör. Bunun dışında rüzgarın hız ve yönünü ölçen ayrı ayrı sensörlerimiz var. Burada rüzgarın hızını ve yönünü ölçmüş oluyoruz. Ha bu tarımsal açıdan bunların bütün parametreler, meteorolojik açıdan ölçülen parametreleri tarımsal açıdan ehemmiyeti var tabii ki.
E, bu verileri anlık olarak dekodere, daha doğrusu bu e, işlemciye gönderiyor. Biz de bunları dediğim gibi veriyi işleyip, işleyip bizim anlayabileceğimiz ve çiftçiye sunabileceğimiz şekle getiriyor. Burada tabii aynı zamanda toprağın derinliklerindeki sıcakları, belli derinlik, e, toprak derinliklerindeki bitki kökünün e, biliyorsunuz belli, toprak içerisinde sıcaklık e, enzimlerin faaliyetlerini e, sağladığı için enzimlerin faaliyetleri buna tamamen sıcaklık parametresine bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Bu da ekim zamanının belirlenmesinde, efendim bitkinin e, hangi derinlikte e, ekilmesi gerektiğini bizim tespit edip çiftçiye bildirmemize sağlıyor. Ee, başlıca bu, tabii bu bahsettiğimiz otomatik gözlem istasyonları herhangi Türkiye'de bin altı yüz yirmi altı noktada var. Bütün ilçelerimizde. Onun dışında da tarımsal veya da ormancılık faaliyetlerinin yürütüldüğü alanlarda bu otomatik gözlem istasyonları kurmuş e, durumdayız. Bu verileri buradan elde edip e, dediğim gibi kullanıcıya aktarabiliyoruz. E, kendi kendine enerji üretebiliyor e, güneş panelleri vasıtasıyla. Hatta en son kutuplara kurduğumuz otomatik gözlem istasyonu bunun gibi. E, kutupta biliyorsunuz meteoroloji gözlem istasyonu kurulmuştu. O istasyonun bir tanesi bu bir prototipi, aynı örneği. Bu mobil taşınabilir. Bunun benzeri de e, sabit olarak da kurulabiliyor.